Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler kaçı gösteriyor? 18.42 gösteriyor. Yürüyüşümüzün yarısını tamamladık aslında. Biraz araya işler girdi. Sonra da şimdi diğer kalan yarısını tamamlayacağız. Kaç dakika enerjimiz var? 6.8, 7 desek yarım saatimiz var. 35 dakikamız var. Bir kısa video yapalım. Sonrasında belki de biraz sohbet yaparız. Tabii siz bu videoyu akşam izleyeceksiniz ama sohbetlere dostlar katılabilirsiniz. Ne zaman olacağını bilmiyorum. İşte böyle belli olmuyor. Yürüyüşlerin arasında, yürüyüşlerin bitişinde güzel oluyor. Canımız sıkılmıyor. Yürüyen arkadaşlar da sohbet ediyoruz, yorum yazıyorlar falan. Vakit hızlıca geçiyor. O yüzden YouTube'dan bildirimleri açarsanız veya Telegram'dan da bildirimleri açsanız genelde canlıyı orada da paylaşıyorum. Sonrasında gelip hani canlıyı izleyin diye paylaşmıyorum dostlar. Canlıyı o anda katılmadıysanız izlemenize gerek yok. Çünkü o sohbet etmek amaçlı. Ama orada siz mesela akşam gece geç geliyorsun, bakıyorsun canlı, ha orada video var. Onu izlemekle uğraşmayın yani. Normal şu para kazan videolarımızı izleseniz orada zaten detayları anlatmış oluyoruz. Ne yapmış bu dayı burayı? Sürmüş mü? Tarla sürülmüş. Nereden yürüyeceğiz şimdi biz kardeşim? Düşünmüyor musun? Postmodern burada yürüyor diye buradan yürünmez. Ciddi ciddi bayağı toz toprak olmuş. Yoldan yürüyeceğiz. Yolda hiç sevmiyorum. Daha çok toz oluyor. Neyse dostlar. Stepn uygulamasında yürüyüşlerimiz devam ediyor. Çok fazla bir değişiklik yok. Bazen etkinlikler oluyor. Bazen kod dağıtıyorlar Stepn Go ile ilgili. Onları Türkçeleştiriyoruz, çeviriyoruz, atıyoruz. Yürüyüşlerimiz devam ediyor. GST kazanıyoruz. GST'den bir hareket bekliyoruz. Zaman zaman biliyorsunuz pumplar yapar GST. Kripto da bayağı pozitif. Ben açıkçası bir pump bekliyorum yani. Eskiden cumartesileri hep yapardı. Şimdi açıyormuşuz şak diye yapıyormuş. Tam üzerine denk gelse fena olmaz. Cumartesi pazarları, hafta sonları böyle GST pump olurdu arada bir. Neyse. Stepn'de durumlar böyle dedik. Yukarıya yapıştıralım. Başka ne var? Şu NFPrompt'u da bir halledelim dostlar. Bak yine dün atladık. Tam 3'e 4'e gelmiştim. Günlük check-in'leri yapıp pointlerimizi topluyoruz. Hemen şöyle bir gösterelim. Claim diyorsun. MetaMask'ı zaten bağlamış oluyorsun. MetaMask'a 1 dolar göndermiştik. 1,5 dolar mı göndermiştik? Bakalım ne kadar kalmış. Bir 30 puan falan topladık helalde. Güzel bir uygulama. Airdrop kazanmak için 80 sente düşmüş bakın. Yani 1-2 dolar sizi bayağı bir idare eder. 5 dolar alsanız kafanız rahat, bayağı bir gidersiniz. Buradan onayla diyorsun. Ve onaylıyorsun. Böylelikle check-in yaptın. Bak yukarıdan şimdi success diyecek ve bir pointimizi bak success dedi verecek. Böyle basit basit görevler var. Bizim kaç 33 pointimiz olmuş. Bunlar şu an NFT başında C var. Airdrop olduğu zaman normal NFT token'e dönüşecek. Başındaki C gidecek. Normal token olacak. Tabi başka etkinlikleri de oluyor ama onlara çok odaklanmadık. Onları da bir geniş vakitte anlatalım. Başka görevler de var. Takip et, şunu yap, bunu yap. Oralardan da puanlar toplayın dostlar. Açıklamalarda link var. Linkten geldiğiniz zaman da size bir, bana bir veriyor sanırım. Öyle öyle ilerliyoruz. Hadi bakalım, bu da böyleydi. Çık ulan sen de hayatımızdan dedik.
SuperWalk. SuperWalk'ta bugün markette bayağı bir dolandım. Güzel ayakkabı fırsatları var, baktım. Fiyat teklifleri verdim. Hiçbiri kabul etmemiş. Fiyat teklifinin kişiye push-up notification diyelim ona. Yani yukarıdan açılan bildirim gibi. Hani uygulamalar gönderir ya. Öyle gönderilmesi yönünde ekibe bir talebim oldu. Onlar da mantıklı buldu. İleride öyle bir şey gelebilir. Gelirse iyi olur. En azından görürsün. Şimdi göremiyorsun. Sen gidip açıp ayakkabılarına bakarsan belki ha bana teklif verilmiş diye görüyorsun. O yukarı bildirim olarak gelse satışlara çok fazla katkısı olacağını, daha iyi olacağını söyledim. Onlar da mantıklı buldu. Bakalım belki yapılır. Tabii çok fikir var da uygulamaya bazen işte entegre etmek zor olabiliyor. Altyapı istiyor, yazılım istiyor falan filan. Neyse. Superwalk'ta dostlar video yaptık. Ne videosu yaptık? Gösterelim. Superwalk'ta Gear'ı anlattım. Gear muhabbetini merak eden arkadaşlarımız vardı. Baştan sona detaylı. Ya köpek kardeşler bir sakin olun be. Ufacık zaten boyunuz var. Ne diyorduk? Şu tarafa gideyim. Bunlar rahat vermeyecek. Gear konusu detaylı. Bayağı bir detaylı bir konu. Markette fırsatlar da olabilir. Ayrıca yürüyüş yaparken ayakkabısını güçlendirmek isteyen arkadaşlarımız da vardı. Baştan sona anlattık. Bir de ayrı bir detay konu var. O Gear'ın seviye yükseltmesiyle ilgili. Onu da kabataslak anlattım da. Onunla ilgili bir kısa video daha yaparız. Çünkü o video bayağı uzun oldu. Bir de o konuya girmek istemedim. Ama bu videoyu izleyen kişi Gear konusuna hakim olur. Sports Day event vardı. Bu nasıldı ya? Normal işte şey. Onun da videosunu yaptık işte. Yürüyüşte toplar düşecek. Onu da izlemediyseniz bir izleyin dostlar, etkinlik videosu. Hangi topla ne alınır? Basket topu var. Ayakkabı yakma falan var. Ayakkabı fiyatlarının burada artabileceği ile ilgili falan uyarılarımızı yaptık. Çok uzun bir video değildir. Bunu da izleseniz olur. Ayın 22'sinde o etkinlik başlıyor. Geçmiş etkinliklere katılmış arkadaşlar konuyu biliyor. Aynı onun bu sefer top düşen hali olacak, tamam. Onlarla kutu açılıyor. Kutulardan başka bir şey çıkıyor. En azından bu etkinliklerde en az bir title puanı garanti alıyoruz. Title 2, 3'ler falan da var tabii. Ayakkabı yakma seçeneği falan da var. Uygulamaya pozitif yönde markete falan etkisi olacaktır diye düşünüyorum. O videoda detayları anlattım. Başka ne var, bu neymiş? Yeni bir Telegram oyunumuz. Play to Airdrop. Catizen'in oyunu aslında ama baktım şöyle bir inceledim. Birkaç gün denedim. Bayağı güzel sarıyor. Bu oyun kendini oynatıyor. Hani ne bileyim ileride para falan yatırır mıyız? Olabilir. Cüzdan bağlanıyor. Şu an yatırım yapma aşamasında değiliz. Oyunun baştan sona detaylarını anlattım. O videoyu da bir bakabilirsiniz. Açıklamalarda, herhangi bir videomun açıklamalarında bütün anlattığım uygulamaların linkleri var. Oradan tıklayıp direkt oyuna da girebilirsiniz. Videoyu da bir izleseniz olur. Belki orada bazı detaylar söylemişizdir. Oyun sizi yönlendiriyor zaten. Şuraya bas, buraya bas, gidiyorsunuz.
Evet, bu ne? Para kazan videomuz. Cart curt. Tamam ha. Bir arkadaşımıza, nerede onu ya? Onu görmedim. Ha, şu video önemli demişiz. Tweet atmışız çünkü. Dostlar, Superwalk'ta bir etkinliğimiz vardı. Neydi? Bizim davet kodumuzu kullananlar, P73O2DE kodunu kullananlar. Şimdi baştan söyleyeyim. Uygulamayı indirdi Play Store, App Store. Kodumuzu girdi. Kodu girdikten sonra bir gün bir ayakkabı aldı, bir gün yürüdü, 20 grant. Ben kendi verdiğim bir ödül. Çünkü siz görev yapınca bana da veriyor. Ben de sizinle paylaşıyorum. Toplamda 3 ayakkabı alıp 3 gün yürüyene ise 30 grant daha veriyoruz. Toplamda yani 3 ayakkabı alıp 3 gün yürüyene 50 grant ödülü vermiş oluyoruz. Bu arkadaşımızın ismini falan paylaşmadım ama bir arkadaşımız benim kodumu kullandı. İşte görevleri yaptı. Ondan siz o görevleri yapınca bana kutu veriyor ve güzel bir ödül aldım. Hani güzel deyince çok büyük bir ödül sanmayın ama güzel. Yani diğer belli olmuyor. Bazen 1 veriyor, 3 veriyor, 5 veriyor. Bazen 50-100 veriyor grant olarak. Ben de zaten vaadim de şuydu. Tamam, ben bu 50 grantı vereceğim ama hani daha güzel bir şey çıkarsa bana daha da fazla verebilirim. Bu arkadaşımıza mesela 100 grant gönderdik. Bir ayakkabı en azından bedavaya gelmiş oldu. Hem o aldığı ayakkabıları da satabilir. Kazandıkları da yanına kar olabilir. Superwalk'a girip bu ödülü değerlendirebilirsiniz dostlar. Ama eskiden ta eski takipçilerimiz var. Eskiler gözükmüyor dostlar artık. Onlar gitti. Hem onlardaki ödül sistemi farklıydı. Şimdi bu yeni sezon. Şu andan itibaren yani bu kampanyayı yapabilirsiniz. Tamam mı? Ben eskileri görmüyorum çünkü. Ve kodu girdikten sonra bunları yapmak için bir ay süreniz var. Ve siz bu etkinlikleri, görevleri yaptıkça zaten oyun içerisinde de size oyunda ödüller veriyor. Oyunda kullanabileceğiniz şırıngalar falan filan onları veriyor. Benim verdiğimse sırf benden kaynaklı. Çünkü bana da ödül veriyor. Ben de sizinle paylaşmayı seviyorum biliyorsunuz. Keşke daha büyük ödüller verse daha fazla versem. Evet. Mesela bu arkadaşımız yazmış. Hocam ben 3 ayakkabı aldım diye ama ben bu arkadaşı mesela davet listemde görmüyorum veya görevleri yaptığını görmüyorum. Belki ta eski takipçimizse eski kodlar gitti yani, onu söylemiş olayım. Evet. Başka? Neyse. Telegram'dan takip ederseniz dostlar bu tip günlük 3-4 tane mesaj atarım ben. Fazla değil. Kapalı grup, başınız ağrımaz. Kimse sizi görmez. Size ulaşmak için bir kanalımız. Çık ulan hayatımızdan dedik mi? Ne anlatıyordum ben? Hadi söyleyin bakalım. Superwalk'ı anlatıyordum değil mi? Superwalk'ta işte o toplar düşmeye 22'sinde başlayacak. Toplarla en az bir title 1 alırız. Bakalım sonrasında neler alabiliyoruz. Zaten o videoda anlattık. Başka? Şu aralar ayakkabılara bakıyorum. Güzel bir ayakkabı düşürmeye çalışıyorum. Enerjimizi biraz arttırmıştık. Kaç enerjimiz var? 13.
Biraz rare'lere bakıyorum. Sanki oralarda fırsatlar var gibi. Genleri daha düşük olanları falan bayağı bir market analizi yaptım. Şu an neredeyse kafamda bütün fiyatlar var. Belli olmuyor. Bazen dalgalanıyor. Bazen aşağı, bazen yukarı. Siz de markette gezerseniz fırsatlar bulabilirsiniz. Sadece oyunlara şey olarak bakmayın. Yürüyüş yapıyoruz, kazanıyoruz değil. Bazen sat, bazen al. Büyük resmi görmeye çalış. Her zaman söylediğimiz bir şey. Bugün bir arkadaşımız yazmış. Sanırım beni canlı sohbette falan görmüş olabilir. Çünkü <clears throat> sorularından anlıyorum. Dışarıdan gelen arkadaşlarda genelde şöyle bir şey oluyor. Abi işte hemen şu kadar yatıralım, ne kadar kazanırız? Yani dışarıdan gelen için belki mantıklı bir sorudur ama bizim oyunlarımız böyle değil dostlar. Bunlar, o tip oyunlar daha çok şeylerde olur. Dandik oyunlarda, ne bileyim tokatlamaya yönelik oyunlarda. Bir yatır, iki al. İki yatır, üç al. Alacağım bellidir. Ne kadar da alacağım bellidir. Bizim oyunlar strateji oyunu. Şimdi anlattığım olaylar var. Ayakkabıyı belki ucuz alacaksın. Belki pahalı satacaksın. Belki yanlış bir yerden alacaksın. Belki yanlış bir ayakkabı seçeceksin. Yani şu kadar yatır, bu kadar al. Bizim oyunlarda maalesef söyleyemiyoruz. Hesap yapmak lazım. Kitap yapmak lazım. Stepn'de bir sistem kuracak olsan bayağı bir uğraşman lazım yani. Ha belki bizim şöyle bir hizmetimiz olabilir mi? İşte ne bileyim danışmanlık gibi ya Stepn'de bir sistem kuralım sana. Tabii bayağı uğraşmam lazım. Benim de bir şey almam lazım. Atıyorum 1500-2000 dolara bir sistem kurulsa yüzde olarak %10 alsan 150 dolarını almam lazım. Çünkü oturacağım, adamın ayakkabısını bulacağım. Sistemini kuracağım. Cüzdan müzdan hiç bilmeyen bir adama baştan sistem kuracaksın. Bu adam gidip 1500-2000 dolar harcarken yanlış bir şey yaparsa, ayakkabı yanlış alsa ana ayakkabısını, boşa giden 500 dolar belki. Belki 1000 dolar. Belki parayı yanlış gönderip hepsini çöpe atacak. Belki dolandırılacak falan. Tabii bana da güvenmeyebilir de. Artık onu bir sisteme oturtulabilir. Ama neyse yani 100 dolar için benim de uğraştığıma değmez. Benim için de cazip bir şey değil yani. Ama artık yaşlanıyor muyuz nedir? Zaman daha bir değerli gelmeye başlıyor yani. Baktığın zaman zaman ayırıyorsun bazen. Bir arkadaş sıfırdan geliyor. Her şeyi anlatıyorsun. Halbuki Stepn'in ben şeyleri bile değilim yani. Stepn'in bir personeli değilim. Bana bir şey vermez. Bana bir faydası yok. Ha, adam bizi saymış, takipçimiz olarak gelmiş diyoruz ama zaman artık ne bileyim ya. Çok gözüme batıyor böyle zamanlar. Yaşlandık o yüzden. Neyse, ne anlatıyordum ben? Evet, hadi söyleyin bakalım. Superwalk'tan bahsettik. Etkinliklerden bahsettik. Dışarıdan gelen kullanıcılara mesajlar vermiş olduk. Öyle kolay lokma yok yani, onu söyleyeyim dostlar. Hesap kitap yapmak lazım. Zaten kolay olan yerlerde genelde sıkıntı çıkıyor değil mi? Yaşadığımız tecrübelerimizde var. Neyse dedik ya. Superwalk'ı da geçelim. Araba geliyor. Başka neyimiz var? Stepn Go. Stepn Go böyle bir sıçırtıyor bizi bazen. GGT alıyor başını, gidiyor aşağı doğru. Nerede duracak kardeşim bu diyorsun. Mesela ayakkabı fiyatları 11 onlara doğru yaklaştı. O aralarda bir alsam mı acaba diye beni dürtüyor tabii. Kaç olmuş şu an? 12.500. Yine de çok fazla değil.
Daha da aşağı gider mi? Çünkü 2.60, 2.50'lere falan doğru geldi herhalde. Acaba 2.30'a doğru mu gidecek? Ya da orayı da aşağı kırıp, çünkü en son oralardan dönmüştü. 2'ye doğru gider mi falan diye düşünürken toparladı herhalde, bir bakalım. 3'e doğru yine yaklaşmış. Yani ayakkabı fiyatıyla GGT fiyatı az çok birbirini dengeliyor. O yüzden çok da risk almak istemiyorum. Kaçmış GGT mesela? 2.95 olmuş. 2.30, 2.40'lardan 2.95'e çıkıvermiş. Tabi düşünülebilir. Atıyorum 11 küsürken ya da daha aşağıdaysa alınsa, şimdi 12.5, 13, 14'lerden satılsa komisyonun da %6'yı düşünce hala para kazanılabilir gibi gözüküyor ama kazanılamayabilir. O yüzden 10.000 GMT az para değil. 10-12.000 GMT. Bizim ne kadar kaldı şey yapmamıza, bir ayakkabıyı oyunun içerisinden kazandığımızla almamıza? Birkaç gündür hesaplamadık, hemen bir hesaplayalım. Kaç diyor bu? 12.500. 12.500 çarpı kaç para kardeşim bu GMT? Tabii farklı bir yöntemle de hesaplanabilir. Bir GGT kaç GMT yapsak öyle de belki daha kolay olur. Neyse. 13.27 daha kolay anlaşılır olsun. 12.500 çarpı 0,1327 miydi? 1650 dolar bölü bizim şeyimiz kaç? GGT'miz 2.95. Stepn'i büyüttük yanlışlıkla. Neredeydi bu hesap makinesi falan ya? Çorba oldu. 2.95'e böleceğiz. Bölü 2,95. 562 GGT'miz olursa ayakkabı alabiliyormuşuz. Bizde kaç var? 344. 562. 562 eksi 344. 218. Günlük 25 kazandığımıza göre 8.7 gün sonra, yani 9 gün sonra, dur şu stepini de yapıştıralım da şimdi hataya girer bu. 9 gün sonra bir ayakkabı alıp yakabilecek durumda gözüküyoruz şu anki piyasa fiyatlarından. Peki bizim kaç enerjimiz var? 20 kaç bu, 5 mi 6 mı? 26, 13 gün, 9 dedik. 4 gün kârdayız yani. 4 çarpı 25 100 GGT kârdayız. 300 dolar bu çevrimden kenara atabiliyoruz yani özetle. Bakalım 7 gün sonra fiyatlar çok saçma sapan bir yerde olmazsa 3-4 günlük bir karımız oluyor. Bir ayakkabı yakımından 3-4 günlük kazanç. Diğer ayakkabı yakımında daha fazla kazanç olacak. Onu da anlatmıştık. Neyse, çık ulan sen de hayatımızdan dedik. Ne kaldı ki başka hayatımızda, onu bunu çıkarta çıkarta. Telegram mı kaldı? Telegram'da ne var? Şimdi Catizen'i açtığımız zaman şu zombi oyununu da Catizen'in içerisinden açabiliyoruz. Hatta bir gösterelim mi?
Şuradan play diyoruz. Aşağıda açıklamalarda linki var dostlar. Siz linki kullanınca bana da size de bir şey veriyor herhalde. Güzel. Oyunun mantığı güzel yani. Bir tane sizin elemanınız var. Zombilerle savaşıyorsun. Tabi zombi deyince çocuklar falan korkmasın. Küçük bizim izleyicilerimiz de var. Ya da ne bileyim çocuklarınıza bazen telefonu verdiyseniz onların da oynayabileceği. Böyle tatlı zombiler yani. Öyle detaylı korkunç bir şeyler yok. Ne oldu? Ha. Evde büyük ihtimal benim çocuklar bilgisayardan açmaya çalışıyor. Onlar açınca beni atıyor falan. Neyse. Mesela ne var? Şuradan para kazanmaya tıklıyorsun. Bak neyse. Dediğim gibi çocuklar evden tıklıyorlar ve açıyorlar, beni atıyor. Ben buradan açınca da onları atıyor. Güzel bir oyun dostlar. Videosunu yaptık. Bir bakarsınız. Aşağıdan linkten direkt tıklayınca da Telegram içerisinde açıyor. Catizen'in oyunu hiç bilinmeyen bir uygulama olmaması güzel. Ve oyunun bayağı sarması güzel. Yükseliyorsunuz falan. Neyse bakalım. Bundan çıkalım. Bizim çocuklar izin vermeyecek bize. Catizen'in zaten artık oynamıyoruz. Ninja Squad da bir açalım ya. Şimdi onu da büyük ihtimalle açmışlardır. Ha, Ninja Squad'da bugün bakım vardı. Bayağı bir açılmadı geceden itibaren. Bakalım açılıyor mu şu an? Şu Catizen'i kapatalım. Pardon. Şöyle. Ninja Squad'da ben şeye gönderiyorum genelde, takımlı olana. Bugünlerde biraz fazla gönderemedim. Belki sıralamamız bayağı bir düşmüştür. Ama onu yapabilirsiniz. Yağmalama seçeneği var ya aşağıda. Bakalım tabii açılırsa. Hala açılmıyor. Herhalde uğraşıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bir güncelleme gelecek gibi gözüküyor. Bakalım bu gelen güncelleme nasıl olacak. Ben size gelişmeleri haberdar ediyorum. Daha buna herhangi bir para yatırmadık. Bu da fena değil. Bunun oyunu da güzel yani. Bir mantığı var, ordunuz var. Bir çiftliğiniz var falan. Bakalım ileride biraz daha oyun kendini geliştirmeye devam ederse, ekip ilgili olursa biraz yatırım yapmaktan ben çekinmiyorum. Hiç yatırım yapmadan bir şey olmuyor çünkü. Bu da açılmıyor. Geç. Piyasalarda bakıp bitirelim mi artık? Değişime göre bir sıralayalım. Kripto bayağı pozitif gözüküyor. GGT 2.95 olmuş. Güzel. GST'mizden bir pump bekliyoruz artık. Bir hafta sonu pump'ını alırız ey GST. 12'lerde geziyorsun. Bir 15'e atsan kendini ne olur bizim kazanç? 280 çarpı 0,015 mi olur? O 4.2. 2 hesap olsa 8, 3 hesap olsa 12. Yine de bir şey yapmıyormuş diyeceksiniz ama 12-13 dolar. 3 telefonla, 5 telefonla, 6 telefonla 2 parça yürüyen bir sürü arkadaşlarımız var. Onlar için bayağı bir fark eder. Bizim için de ya 12 dolar az mı? Bilmiyorum, bence az değil. Ne diyorduk?
Grant o da iyi gitti ha. Grant da iyi gitti. 95'lerde. 10 cent falan olacak herhalde. Walk, Super Walk'un tokeni o da güzel gitti. Tabi şu şeyler geldi ya. Gear'lar. Orada Gear'lar Walk'la satın alınıyor. Yükseltme falan yaparken Gear Walk istiyor. Onun da oyuna bayağı bir pozitif katkısı oldu. 45'lerde. Sonuçta günlük de Walk kazanıyoruz. Kazancımızı arttırdığını söyleyebiliriz. Kazanç arttıkça ayakkabı fiyatları artar. Elimizdeki ayakkabılar değerleniyor. Yani oyunda atılan bir küçük adım bayağı güzel etkiler oluşturabiliyor. GMT 13.28. Tamam. Dogecoin iyi gitti. Güzel. 14.40'larda. Litecoin 75. Bugün hepsine bir bakalım. SHIB genelde Doge'la beraber pozitif, yani pozitif değil mi? Paralel hareket ediyor. Yukarı veya aşağı. Genelde birbirlerini takip ediyorlar. 19'larda. Solana 156. Clay 12.98. Clay'ı eskiden çok takip ederdik. SuperWalk marketinde geçiyordu. Yine de severim ben Clay'ı yani. Ethereum 2645. Babasını da sevmezdim zaten bunun. AVAX 28, Bitcoin 68.200. Yani Bitcoin birazcık böyle bir yataya bağlasa da buralarda güzel bir yerde birazcık altlara kaysa şu paralar fena olmayacak. BNB 596. BNB'den de artık şöyle bir hafif bir hareket, şöyle bir 650-700'leri hafif bir hareket yapsa güzel olacak gibi görüyorum. XRP 54, Arbitrum 56. Bu kripto listemizi de bir elden geçip daha farklı coinler ya da azaltılabilir ya da çoğaltılabilir. Bir elden geçirelim. Sterlin 44.75, dolar 34.32. Faizle ilgili bir değişim kararı gelmedi. Sanırım bir süre daha böyle gidecek. Ekim sonu, Kasım falan diyorlardı. Yani beklenti. O zaman da olmayacak gibi. Biraz daha ötelenecek gibi. Bilmiyorum artık ne olacak. Bakacağız. Borsada tabi bugün cumartesi ama en son verilerimiz nasılmış? 59 Aselsan atıyorum. Altın 2700. Altın biraz daha mı yükselmiş? 3000'e doğru gidiyor herhalde ha. Sasa 3.95, Bimaş 461, Türk Hava Yolları 268, İstanbul Borsası yine 9000'in altına sarmış. 8700'lerde. Bakalım elbet bir gün güldürecek ama ne zaman? Herkes bıktıktan sonra, herkes zarar ettikten sonra herhalde güldürecek. Babaları, ağaları güldürecek ama. Neyse dostlar. Kaç dakika oldu ya? 20 dakikalık bir video yapıvermişiz yine dostlar. Şimdi de ben bir sohbet başlatayım. Saat kaç? 19'da. Tabii siz vakit geçti de en azından hani bilginiz olsun. Bu saatlerde genelde sohbete giriyoruz. Vaktiniz olursa yemek yerken falan açın. Yorum yazın, sohbet edin, beğeni gönderin. Kanalımıza yeni kullanıcılar gelsin. Daha çok büyüyelim. Daha çok kazanırsak daha çok ödül verelim. Böyle birlikte ilerliyoruz. Hadi bakalım. İyi akşamlar.